Bolu Dağı Tüneli'nin temeli Başbakan Süleyman Demirel ve Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü'nün katıldığı törenle atıldı. Başbakan Demirel, heveslerinin ülkeye hizmet olduğunu belirtirken kalkınmanın engel tanımadığını söyledi.
Başbakan Demirel, beraberinde Başbakan Yardımcısı İnönü, Devlet Bakanı Ekrem Ceyhun, Bayındırlık ve İskan Bakanı Onur Kumbaracıbaşı olduğu halde karayoluyla Bolu'ya geldi. Tören alanına takviyeli arazi araçlarıyla inen Demirel'le beraberindekiler, ilk olarak üçer şeritli iki tüpten oluşacak ve 1996'da hizmete girmesiyle Ankara-İstanbul karayolunu 4 saate indirecek Bolu Dağı Tüneli'nin temelini attılar.
Çalışanlarına, ayrıca burada emeği geçecek olan tüm
Törende konuşan Demirel, bu dağlar geçilecektir.
İşte biz öyle bir inançla bu işlerin peşindeyiz.
İstanbul ve Ankara'dan bu dağa gelenler, burada dağ olup olmadığının tünelden geçerken farkına varacaklar, dedi.
Ve böyle bir güne bu merasimin rastlamış olması da bunun işaretidir.
Demirel, ülkede taş üstüne taş koymamızdan sevinenler de, üzülenler de vardır.
Biraz sonra
Herkesi sevinmeye çağırıyorum, diye konuştu.
başlayacağımız tünel kazı
Önce bu çalışmayı düzenleyen Bayındırlık Bakanlığımıza, çalışmayı yürüten firmalara, yerli yabancı buraya emek getiren insanlara, teknisyenlerimize, işçilerimize, mühendislerimize.
Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı İnönü de, efsanelerde dağları delen kahramanların olduğunu hatırlatarak, şimdi karayolları ve köy işlerinin yardımıyla masal kahramanlığı zamanımızda gerçekleştiriliyor, dedi. Bayındırlık Bakanı Onur Kumbaracıbaşı ise 7 kilometrelik tünelin açılışıyla varyantın önemini yitireceğini belirtti.
süresi içinde tünelin açılışı da gerçekleştirilir. Bütün çalışmalarda başarılar diliyorum.
Bolu Dağı Tüneli için 500 milyon dolarlık bir kaynak sağlandı. Demirel daha sonra Ankara-İstanbul otoyolu zincirinin en önemli halkasını oluşturan 82 kilometre uzunluğundaki Adapazarı-Kayaşlı kesimini törenle hizmete açtı. Otoyolun Kayaşlı-Gümüşova arası olan birinci kesimi İtalyan Astaldi, Gümüşova-Kazancı arası ikinci kesimi Türk-İngiliz ortak girişimi, Kazancı Adapazarı ise İtalyan STFA şirketlerince gerçekleştirildi.